Şimdi Arda Güler konusunda bir kere çok dertliyim, çok sıkıntılıyım dediğim gibi. Arda Güler'in sezon başından beri oynatılmaması, sonra öyle bir seyirci talebiyle e, bir dakikalarda böyle oyuna sokulması, son on dakikada, on beş dakikada ya da bazı maçlarda hadi ilk on bir başlayıp hemen oyundan alınması kırkta kırk beşte falan filan. Ve milletin de, millet derken spor yorumcuların işte bizim meslektaşlarımızın buna çeşni olması Arda Güler'in bugüne kadar bu kadar az oynamasının baş sebebidir. Bir Jesus, iki Türk medyasında çok bilmişler. Nedir Jesus'un Arda Güler'i oynatmada, oynatmaması için bize sunduğu sebep neydi? Neydi arkadaşlar? Fizik.
Fizik gücü yeterli değil.
Bravo, bravo. Herkes biliyor. Peki buna çeşni olan bu yazar, çizer, futbol uleması, yorumcu kardeşlerimiz bu tezi çok işlemediler mi? Öz- özellikle bak, özellikle ayırıyorum.
İşlediler.
Futbol oynamış, bizim gibi futbol oynamış, büyük takımlarda özellikle futbol oynamış, futbol yorumculuğu yapanlar hariç öbür. Mesela hiç futbolla işi olmamış saha içinde ama futbol yorumcusu. Olamaz mı? Olur, tamam. Saygı duyuyoruz zaten. Olacak tabii. Tamam mı? Ama o kesim hiç futbol oynamamış ama birdenbire ünlü futbol yorumcusu olmuş. Arkadaşlar o kesim hemen buna şey yaptılar. Evet, mantıklı. Tabii canım, Arda evet yetenekli ama Jesus Hoca da haklı yani. Daha fizik olarak eksik. on yedi yaşı yeni doldu. Daha vücudunun dolması lazım falan. O sıralar ben hem televizyonda hem burada Radyo Gol, sen şahitsin, senin karşısında ne diyordum? Arda Güler'i yanlış yapmayın. Fizik gücü yetersiz değil. Özellikle Türkiye Ligi'nde fizik gücü yetersiz değil. Hatta ne diyordum? Mert Hakan Yandaş'tan, İrfan Can Kahveci'den fizik ölçümlerinin hepsinde kondisyon, çabukluk, e, sürat, dayanıklılık, devamlılık hepsinde. Çünkü fizik güç böyle bir şeydir.
Ve sözünü kesiyorum balla, maç kondisyonundan bahsettin ısrarla.
Israrla tabii.
Yani antrenman ayrı ama maç kondisyonunun ayrı bir olgu olduğundan bahsettin.
Evet. He. Şimdi, şimdi İrfan Can'ı, İrfan Can Kahvecileri falan böyle iri yarı ka- kalın bacaklı görünce, Arda'yı da yaşı gereği böyle hani daha ince bir vücut görünce insanlar fizik olarak eksik. Böyle anlıyorlar. Futbol oynamamış yorumcu da öyle anlıyor. Taraftar da öyle anlıyor. Fizik gücü başka bir şeydir. Patlama, çabukluk, sıçrama, devamlılık.
Örnek vermem gerekirse on yedi Mart'ta Abdülkerim Hocam e, Arda Güler'in fiziksel olarak yetersiz olduğu saçmalığını bıraksınlar. İrfan Can ve Mert Hakan'dan daha iyi durumda demiş ve eklenti olarak yirmi üç Eylül iki bin yirmi iki tarihinde Türkiye Süper Ligi'nin tek yerli yıldızı Arda Güler demiş.
Bak. Aynen öyle. Tamam bak, aylar önce bunu söylüyorum. Neden? Ya benim işim bu kardeşim. Ben on beş sene profesyonel futbol oynadım. Bunun dört buçuk senesi Fenerbahçe'de ve milli takımda. Yani üst seviyede. Anlatabiliyor muyum? Ben fizik gücünü, ben futbolcunun fizik gücünü hemen anlarım hemen. Bir maç seyredeyim hemen anlarım. Şimdi başka türlü değerlendirdikleri için ne yaptılar?
Bunu bütün halka, futbol kamuoyuna, hatta Fenerbahçelerin birçoğuna da taraftara inandırdılar. Ben kendimi parçaladım. Siz İrfan Can Kahveci'yi, Mert Hakan'ı fizik gücü Arda'dan yüksek diye oynatıyorsanız yanlış yapıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Hiçbir ölçümde Arda'yı geçemez bu oyuncular dedim. Ne elli metre koşuda, ne yüz metrede, ne hava topuna sıçramada, ne devamlılıkta. Arda Güler'in devamlılığı da kimse dikkat etmiyor. Müthiş, biliyorsun değil mi? Hiç durmuyor. Geri kaçıyor, top kapıyor, top kazanıyor. Öyle hani eski on numaralar vardır ya, işte bizim Alex de Souza gibi mesela. Korkunç işler yapar ama top rakipteyken pek görmezsin ki gayet normaldir. Arda Güler gelip yardım ediyor.
Takım savunmasına yardımcı olmaz.
Evet, bu ediyor, bir de top.
Ha, bu edeni.
Bu da topta kapıyor. Kaç tane araya giriyor biliyorsun değil mi? O sol ayağıyla çengel gibi. Bir bakıyorsun Arda Güler'de kalmış top. Şimdi bütün bunları, bütün bunlara insanlara inatlar. Şimdi diyorum ki ben bu alimlere, bu işi böyle değerlendirenlere, Jesus'un kayığına binip Jesus'u haklı görenlere. Aradan üç ay geçti. Değil mi? üç ay, üç buçuk ay. Bu, bunlardan sonra. Üç buçuk ayda şimdi onlar herkes Arda Güler'i methetmeye başladı değil mi? Bak uu falan filan tek başına maç alıyor. Üç buçuk ayda bir futbolcunun dünyanın en iyi idmanı yapsa da, tamam mı? Birdenbire fiziksel olarak korkunç bir hale geldiğine inanıyor mu bu insanlar? Top oynamadıkları için inanırlar, biliyor musun? E o üç buçuk ay önce çok kötüydü fizikman.
Tamam mı?
Üç buçuk ayda öyle idmanlar yedi ki Samandıra'da. Üç buçuk ayda Arda Güler bugün Trabzon'u onu bunu tek başına yenebiliyor. Fizik gücünü üç buçuk ayda müthiş etti. Böyle mi olur? Öyle oluyor sanıyor. Olmaz. Öyle bir şey olmaz Melih. Bak bunu benden sonra futbol, futbol oynamış kardeşlerimiz var. İşte Ümit Karan, Nihat Kahveci, anladın mı? Ya da futbol oynamış sen binlerce eski futbolcu da tanıyorsun, yeni futbolcu da tanıyorsun. Onlara da sor. Böyle bir gelişme olur mu? Olmaz.
Olmaz.
Olmaz. Ne oldu? Oldu zannediyor. E Arda Güler ama üç buçuk ay önceki Arda değil ki. Doldu. Fena oldu. Bak attı fizik gücü. Bak tam zamanında. Tam zamanında değil. Böyle saçmalık yüzünden belki de Fenerbahçe'nin şampiyonluğuna mal oldu. Arda Güler o dönemlerde Fenerbahçe belki de iki üç maç kazandırabilirdi. Tamam mı? Ve zaten aradaki puan farkı o. Şimdi bütün bunlara ben şimdi kime ne diyeyim? Kime kime ne diyeyim? Bak Arda diyor ki bak on yedi Mart'ta Apo abi böyle demiş. O bu İrfan'dan da o.
Hayır, araştırsa Eylül Ekim'de de bulur.
Bulur tabii ki kardeşim. Çünkü ben bir oyuncunun fizik gücünün insanlar fizik, mesela fizik güç olarak e, İrfan Can Kahveci Arda Güler'i bir tek dalda geçebilir, yenebilir. Güreş ederlerse İrfan Can Kahveci Arda Güler'i yener. Güreş ederlerse. Güreş etmiyoruz yalnız. Futbol oynuyoruz. Futbol ölçümlerinde Arda Güler hep onların üstünde çıkar. İddia ediyorum.
Peki o yorumcularla sen farklı düşünürken Jesus bu gerçeği bilmiyor muydu?
Şimdi bütün şimdi Jesus Bak Jesus fizik olarak sana bir bahane sunuyor. Onu oynatmama sebebi daha da başkadır.
Ha.
Bir şey söyleyeyim size, bunu geçen gün okudum, haberdir. Doğrudur yanlıştır. Siz araştırırsınız. Ben dün biraz araştırdım, doğruymuş hakikaten. Bu Manchester City'de Bernardo Silva diye bir çocuk var.
Evet, gol de attı.
E, bu Bernardo Silva Benfica'da sorun yaşamış şeyle, Jesus'la. Bu Bernardo Silva'yı sol bek oynatmış. Aynı bizdeki Lincoln Henrique'yi sakatlanması artık sol bek yapmıştı ya. Biz onu Alex diye aldık, Lincoln Henrique'yi bize sol bek yaptı mesela. Hı hı. Anladın mı? Bernardo Silva'yı bu durumdan o, oyna, Benfica'da sorun yaşamış yani. Anlatabiliyor muyum böyle bir şey? Arda Güler de, siz Arda Güler'i banko oynattığı zaman siz çok inandığını mı söylüyorsunuz?